Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü derste söz sanatları konusunu işleyeceğiz. Söz sanatlarının ilk konusu benzetme yani teşbih. Aralarında ortak bir özellik bulunan iki varlık ya da kavramdan güçlü olandan zayıf olana özellik aktarmasına benzetme yani teşbih denir. Benzetmelerde dört temel unsur bulunur. Nedir bunlar? Birincisi kendisine benzetilen, yani özellikleri bakımından üstün olan, benzeyen, özellikleri bakımından daha zayıf olan, benzetme edatı, genelde gibi, kadar şeklindeki edatlar kullanılır. Bir de benzetme yönü, hangi bakımdan benzetildiğini gösteren kelime. Bir örnekle hemen inceleyelim bu dört temel unsuru. İlk örneğimiz kar gibi beyaz çamaşırlar. Özellikleri bakımından üstün olan kardır. Hangi yönden üstündür? Beyazlık yönünden üstündür. Çamaşırlar kara benzetilmiş. Hangi yönden? Beyazlık yönünden gibi de benzetme edatı. Nedir? Bu dört temel unsuru iyice inceleyelim. Kendisine benzetilen yani üstün olan kar olduğu için kendisine benzetilen ne oldu? Kar. Benzeyen nedir? Çamaşırlar. Hangi bakımdan benzetilmiş çamaşırlar kara? Beyazlık yönünden, yani benzetme yönü de beyaz oluyor. Gibi de benzetme edatı. Bakın bir benzetmede dört temel unsur bu şekilde kullanılıyor. Bir örnek daha kavramamıza yardımcı olacak. Aslan gibi cesur çocuk. Aslan cesurluk bakımından çocuktan daha üstün bir özelliğe sahiptir. Çocuk aslana benzetilmiştir. O yüzden benzeyen çocuk, kendisine benzetilen nedir? Aslan. Benzetme edatı her zaman olduğu gibi gibi. Hangi bakımdan çocuk aslana benzetilmiş? Cesurluk yönünden, o da benzetme yönü. Kısa bir notum var burada benzetmelerle ilgili. Bir benzetmede bu dört temel unsur kullanılmayabilir. Bazen dört tane değil, üç tane ya da iki tane benzetme unsuruyla da benzetme yapılabilir. Hemen bununla ilgili bir örnek verelim. Yukarıdaki örneğimiz aslan gibi bir cesur çocuk örneğini ben iki benzetme unsuruyla yaptım. Aslan çocuk dediğimiz zaman aslında biz çocuğu aslana benzetmiş oluyoruz ve iki temel benzetme unsuruyla bunu yapmış olabiliyoruz. Hemen daha iyi anlamak için bir örnek daha bakalım. Evet. Burada cennet gibi güzel vatanımız benzetmesinde Vatanımız cennete benzetilmiş. Hangi bakımdan? Güzellik bakımından. Bu dört temel unsur kullanılmış. Fakat ben bu dört temel unsurdan iki tanesini kullanarak yine bir benzetme yapabilirim. Nasıl? Cennet vatan dediğim zaman kendisine benzetilen ve benzeyen unsurlarıyla bir benzetme yapmış olurum. İkinci olarak kişileştirme sanatı. Nedir kişileştirme sanatı? İnsan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesi sanatıdır. Örnek olarak güneş bulutların arasından gülümsüyordu. Şimdi burada gülümsüyordu ifadesi kişileştirme sanatının yapılmasını sağlıyor. Gülümsemek insana ait bir özelliktir. İnsan dışındaki varlıklar gülümseyemez. O yüzden güneşin gülümsemesi kişileştirme sanatını yapmamızı sağladı. Başka bir örnek daha bakalım. Sen gidiyorsun diye bulutlar sabaha kadar ağladı. Ağlamak yine insana ait bir özelliktir. İnsan dışındaki varlıklar ağlayamaz. Ağlamak insana ait bir özelliktir. Bulutların ağlaması bir kişileştirme sanatıdır. Bulutlar insan gibi ağlamış olarak burada kişileştirme sanatı yapılmış. Bir örnek daha. Yaylaya çıktığımızda ilk önce uzun kavak selamlar sizi. Evet, buradaki kişileştirmeyi siz bulun. Biraz zaman tanıyayım ben size. Evet, burada selamlamak, selam vermek insana ait bir özelliktir. Uzun kavak cansız, yani canlı bir varlıktır, bitkidir sonuçta ama selamlama özelliği yoktur. İnsana ait olan selamlama özelliği burada uzun kavağa verilmiş. Yani kişileştirme yapılmış. Üçüncü sanatımız konuşturma sanatı. Yani intak. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulması sanatına denir. Hemen örnekle daha iyi anlayalım. Örnek olarak bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Buradaki bülbülün ah vatanım diye seslenmesi, yani konuşması, konuşturma sanatına bir örnektir. İnsan dışındaki varlıklar konuşamaz. İnsan dışında hangi varlık canlı cansız fark etmez. Konuşturulursa konuşturma sanatı yapılmış olur. Buradaki ah vatanım ifadesi konuşturma sanatına yapılmış olduğuna bir örnektir.
İkinci bir örnek olarak da Deniz ve Mehtap sordular seni. Neredesin? Şimdi buradaki neredesin sorusu Deniz ve Mehtap'ın, iki cansız varlığın insan gibi konuşturmasını sağlamış. Burada yine bir örnek olarak eklemiş olduk. Şimdi bu konuşturma sanatı ile ilgili önemli bir notumuz var. Bazen sorularda farklılık olabiliyor. Bu nota dikkat etmek gerekiyor ki sorularda hata yapmayalım çözdüğümüz test sorularında. Konuşturma sanatının olduğu yerde mutlaka bir kişileştirme sanatı vardır. Çünkü insana ait bir özellik olan konuşma kişileştirmeyi oluşturan özelliklerden biridir. Fakat her kişileştirmede konuşturma olmayabilir. Ne demek bu? Bir örnekle daha iyi anlayacağız. Mesela örneğimizde tilki dedi ifadesinde tilki dedi kargaya bir şarkı söyle de güzel sesini duyalım. Şimdi bu ifade, bu cümle daha doğrusu tilkinin ağzından çıkan bir cümle. Yani tilki konuşturulmuş burada. Konuşturma sanatı var o yüzden. Konuşturma sanatı var diyebiliriz. Konuşma insana ait bir özellik olduğu için biz ne demiştik? Kişileştirmede insan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesi demiştik. Konuşma da bir insana ait özellik olduğu için aynı zamanda konuşturmanın dışında kişileştirme de yapılmıştır bu cümlede diyebiliriz. Yani bize bir soruda şöyle sorulsa, bu örnek verilse aşağıdaki bu cümlede aşağıdaki söz sanatlarından hangisi yapılmıştır diye bir soru sorulduğunda seçeneklerde konuşturma olmayıp kişileştirme verilmişse kişileştirme işaretleyebilirim. O zaman doğru cevapmış olurum. Fakat hangisi ağır basmaktadır diye bir soru sorulursa hem kişileştirme hem de konuşturma örnek seçenekte varsa o zaman konuşturma işaretleyeceğim. Çünkü burada ağır basan bir konuşma özelliği var. Buna dikkat edelim. Peki kişileştirmenin olup da konuşturmanın olmadığı bir örnek inceleyelim. O nasıl oluyor? Deniz aniden hırçın bir fırtına, denizde aniden hırçın bir fırtına koptu. Buradaki insana ait olan hırçınlık fırtınaya aktarılmış. Fırtına cansız bir varlıktır. Hırçın olmak insana ait özellik. Fırtına aktarıldığı için kişileştirme vardır. Fakat herhangi bir konuşma, bir söz, ifade, bir konuşma cümlesi olmadığı için konuşturma yoktur. Yani kişileştirme hepsini kapsıyor. Fakat konuşturma kişileştirmenin bir alt bölümü diyebiliriz. Bunu soruları çözerken dikkat edelim.
Dördüncü söz sanatımız abartma yani mübalağa. Bir durumun olduğundan daha az veya daha çok göstermesi sanatıdır. Örnek olarak 40 defa söyledim yine anlamadı cümlesinde 40 defa sözcükleri, kelime grubu bir şeyin abartıldığını anlatıyor bize. Yani bu cümle 40 defa söylenmemişti. Birkaç kere, belki 5-10 kere söylenmiştir ama 40 defa. Bit kadar boyuyla herkese kafa tutuyor. Bu cümlemizde bir insanın boyu kısa olabilir fakat bit kadar olması mümkün değildir. Çok kısa olabilir ama bit kadar olmasının imkanı yoktur. Burada tam tersi bir abartma olmuş. Yani bir şey olduğundan çok fazla değil de olduğundan çok daha küçük, çok daha az gösterilmiş. Diğer örneğe bakalım. Taşı sıksa suyunu çıkarır. Burada hiçbir insan taşı sıkarak suyunu çıkartamaz. Burada bir abartma var yine. Not olarak şunu söyleyebilirim. Abartma sanatını günlük konuşmalarımızın dışında reklam filmlerinde oldukça sık görürüz. Örnek olarak bu diş macunu kullanırsınız, gülüşünüz göz alır. Hiçbir insanın gülüşü karşısındakinin gözünü alacak derecede parlak olamaz. Bu da bir abartma türüne girer. Reklam filmlerinde bunu oldukça sık yapıyorlar.
Sanatıdır.
Son sanatımız karşıtlık yani tezat sanatı. Karşıt kelimelerin, durum ve fikirlerin bir arada kullanılması sanatıdır. Örnek olarak ben gidersem sazım, sen kal dünyada. Aşık Veysel'in bir dizesi. Gitmek ve kalmak ifadeleri birbirine zıt ifadeler. O yüzden karşıtlık sanatı var. Önce soğanı kavur, sonra salçayı ekle cümlesinde önce ve sonra ifadeleri zıt yani tezat sözcükler. Güleriz ağlanacak halimize cümlesinde ise gülmek ve ağlamak sözcükleri karşıt sözcükler olduğu için karşıtlık sanatına bir örnek cümledir. Bugünlük dersimiz bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.